Mağarası trajedisi. 23 Mayıs 1997 yılında 3 mağaracı Elizabeth, Patrick ve James Alabama'daki Pocket mağarasını keşfetmeye karar verdi. Aslında ilk önce tecrübeli bir rehber eşliğinde mağaraya girmeyi planlamışlardı. Ancak rehber gelemeyince kendi başlarına devam ettiler. James ve Patrick daha önce bu mağaraya girmişti ve kendilerine güveniyorlardı. Ancak bu macera beklenmedik bir trajediye dönüşecekti. Mağaranın girişi çok ürkütücüydü. Çünkü 21 metre derinliğinde dikey bir iniş vardı. Neyse, 3 arkadaş iplerini bağlayıp dikkatlice mağaranın derinliklerine indiler. Hatta 12 metre daha indikten sonra labirent gibi tünellere ulaştılar ve burada kaybolmamak için de bir ip yumağı kullanarak yol işaretlemeye başladılar. Saatlerce odalar ve dar geçitler arasında ilerledikten sonra artık geri dönme zamanının geldiğine karar verdiler. Dönüş yolunda da James arkadan gidiyor, ipi dikkatlice topluyordu. Ancak keskin kayalıklarla dolu zorlu bir alana geldiklerinde James'in ayağı kaydı, bir anda dengesini kaybetti ve keskin kayalıklara çarparak sırtına büyük bir darbe aldı. Çarpmanın etkisiyle sersemledi ve dar bir boşluğa sıkıştı. Kayalar James'in belden aşağısını acımasızca sıkıştırmıştı. En ufak bir hareket bile dayanılmaz ağrılara neden oluyordu. Ve tam o sırada Elizabeth ve Patrick çarpma sesini duyduklarında hızla James'in yanına gittiler. Ancak onu dar bir yarıkta sıkışmış halde bulduklarında ne yapacaklarını şaşırdılar. Omurgasında kırık olabileceğinden endişeleniyorlardı ve yanlış bir hareket durumunu daha da kötüleştirebilirdi. Bu yüzden Patrick yardım bulmak için yola çıkarken Elizabeth James'in yanında kaldı. Patrick mağaranın girişine tırmanıp yüzeye ulaştı ve kurtarma ekiplerini aradı. Saat akşam 8.45'te yardım çağrısı yapıldı ve 11'de ilk kurtarma ekibi mağaraya ulaştı. Ekip dar geçitlerden ve tünellerden geçerek gece saat 1 civarında James'in yanına vardılar. Bu sırada Elizabeth panik içindeydi. James'in durumu da çok kötüleşmişti. Soğuktan hipotermi başlamıştı ve bu yaralarını daha da ağırlaştırıyordu. Kurtarma ekibi de James'i stabilize etmek için hızla çalışmaya başladı. İlk önce oksijen verdiler, sıcak kompresler uyguladılar ancak James hala dar bir boşlukta sıkışmıştı. Artık kurtarma ekibi matkap kullanarak yavaşça yarığı genişletmeye başladı. Sonrasında da uzun bir çabanın ardından boşluk James'i çıkaracak kadar genişletildi ve James'i kurtardılar. Paradise Springs trajedisi. 22 Eylül 1996 yılında Jake ve Lisa Florida'daki Paradise Springs'e dalış yapmaya gitti. Her ikisi de sertifikalı açık su dalgıçlarıydı. Ancak mağara dalışı konusunda resmi bir eğitimleri yoktu. Yine de mağarayı keşfetmek istiyorlardı. Dalışa hazırlanırken temel kontrolleri yaptılar. Ancak mağara dalışlarında hayati önem taşıyan güvenlik ipini kullanmadılar. Bu Geri dönüş yolunu bulmalarını zorlaştıracaktı. Neyse, mağaraya girdiler ve ilk dalış nefes kesiciydi. 18 metre derinlikte mağaranın girişi artık onları karşılamıştı. Fenerlerini açarak dar geçide doğru ilerlediler. Derinlere indikçe geçit daralmaya başladı ve 45 metre derinliğe ulaştıklarında artık planladıklarından daha ileri gitmişlerdi ve yola devam ediyorlardı. Ancak her şey bir anda değişti.